Nerede ve Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Xiaomi'nin H beş yüz bir kodlu saç kurutma makinesi hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu ürün henüz Türkiye'de yok. O yüzden sizlere şöyle detaylı güzel bir tanıtım videosu çekeyim dedim. Geldiği zaman da Türkiye'den alabilirsiniz. Bu ürünün çok efsane özellikleri var arkadaşlar. Onlardan size bahsedeceğim. Bakın çok da estetik teknik bilgileri var bu arada. Videomuza geçmeden önce niyetim firmayı veya ürünü ne övmek ne de kötülemek arkadaşlar. Tamamıyla kendi kişisel tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. Şimdi kısaca hızlıca birkaç özellikten söyleyeyim. Bunda arkadaşlar dört tane kademe var. Yani soğuk, ılık, sıcak, soğuk ve sıcak karışık aynı anda üfleyebiliyor. Bakın onu şimdi göstereyim size. Bunu birinci numaraya çıkardım. Şu anda soğuk üflüyor. Şu alttaki tuşa bastığınız zaman zaten burada renkler var. Şu anda ılık üflüyor arkadaşlar. Bir tane daha bastığım zaman sıcak üflüyor. Bir kere daha bastığım zaman bir sıcak bir soğuk üflemeye başlayacak. Tabii o kadar çok beklemeyelim şimdilik. Ee, bir diğer özelliğimiz arkadaşlar havayı alttan alması. Havayı buradan alıyor. Yani şu arka kısmından değil de buradan alıyor. Çoğu kadının saçı buradan, arkadan, hani vakumlayan modeller için söyleyeyim. Saçı içine çekildiği zaman saçın takılmasına sebebiyet vermiştir. Ama bunda öyle bir şey yok. Bakın burası iki kademeden oluşuyor. Birincisi böyle büyük e, nesneleri tutmak için. İkincisi de saç gibi ince küçük şeyleri tutmak için. Hatta bakın görüyor musunuz? Pislikler burada birazcık toplanmış bile. Ben yaklaşık iki üç aydır bu ürünü kullanıyorum. Anca vaktim oldu videosunu çekebilmek için. Böyle çevirerek de kilidini açıp çıkarıp temizleyebilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar iki kademede çalışması. Yani bir, bu da iki. Üçüncü bir seviyesi yok arkadaşlar kısacası. Fırçasız yüksek hızlı motoru var arkadaşlar. Onu burada size gösteremem ama Google'a e, Xiaomi motor yazdığınız zaman, yani H beş yüz birin motoru yazdığınız zaman e, çok hızlı yüksek voltajlı bir motoru var ve bu fırçasız. Fırçasız olması sürtünmeleri ve benzeri e, riskleri azaltarak e, yüksek performans sağlıyor size. Teknik bilgi yani o kadar önemli değil ama güzel bir özellik. altmış iki M S rüzgar hızı var arkadaşlar. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Normalin tam beş katı e, rüzgar gücüyle üflüyor. Birazdan beş metre uzaklıktan size bunun performansını göstereceğim. beş metre uzaktan perdeyi nasıl salladığını görünce şaşıracaksınız gerçekten.
Buharlı ortamda mesela ben bunu kazayla kendim e, tespit ettim arkadaşlar. Buharlı ortamda buradan su giriyor ya, nem ve e, fazla e, ıslaklık hissettiği zaman makine kendini hemen kapatıyor. Çocuğumuzun buhar makinesi çalışıyordu içeride kışın, içeriği nemlendirelim diye. O odada e, kullanmaya kalktığımız zaman makinenin çalışmadığını fark ettik. Sonrasında ben aynı testi banyoda yaptım. Banyoda hemen sonrasında e, çalıştırdığım zaman yine aynı sıkıntıyı verdi. Çalışmadı çünkü içeride çok ciddi bir buhar vardı. Hafif de olsa, e, yani çok hafif değil tabii ki de, kısacası nemli ve buharlı ortamda güvenliğiniz için ıslaklık olmasın diye kendini kilitleyebiliyor. Arada çalışmamazlık yaparsa sebebi budur diye düşünüyorum. Bu kendi kişisel yorumum bu arada. E, bin altı yüz volt gücünde arkadaşlar ürünümüz ve sadece üç yüz kırk beş gram, yani yarım kilo bile değil. O kadar hafif ki şöyle iki elinizle tutabilirsiniz. Şu zaten çıkıyordu. Bunu size göstermiştim. Bazı firmalar e, bunun bir önceki modeli H beş yüzde katlanıp bükülebiliyordu. Bunda öyle bir özellik yok arkadaşlar bu arada. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bakın burası böyle kapalı olduğu için buraya da pislik, toz içeriye kaçmayacağı için zaten dışarıya doğru üflüyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz yani. Bu da tamamıyla şekil vermek için. Şimdi geçelim diğer özelliklere. Sessiz güzel bir çalışması var arkadaşlar. Bakın şimdi size kıyaslama yapacağım. Şu gördüğünüz e, Sinbo marka. Dediğim gibi yani niyetim ürünlerini övmek ne de kötülemek. Bu bizim bir önceki saç kurutucumuz. İsim geçtiği için öyle söylemek zorundayım. Bunda da iki kademe var. Bakın birinciyi alıyorum. Bir de bunu bire alıyorum. Bakın. Bu ne kadar estetik, sessiz çalışıyor. Yani böyle rahatsız etmiyor insanı. Ama bir de buna bakın. Gibi. Sessiz çalışması gerçekten çok iyi arkadaşlar. Hiç rahatsız etmiyor. Böyle çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ee, erkekler saçını bir dakikada kısa saçlı, yani küt saçlı kadınlar üç dakikada, uzun saçlı kadınlar ise ya da erkekler ise beş dakikada bu cihazla saçını kurutabiliyor arkadaşlar. Üflerken işte benim en sevdiğim özellik bu, bu cihazdaki. Üflerken tam iki yüz milyon negatif iyon açığa çıkarıyor arkadaşlar. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Saçtaki statik elektriği nötralize ediyor. Yani hatırlarsanız e, önceden saçımızı kuruttuğumuz zaman böyle kabar kabar oluyordu. Elektriklenme oluyordu. Böyle hatta e, kardeşler birbirinin saçına dokunup da e, kıvılcım çıkarırlardı. Bu işte üflediği zaman mesela şu anda açıyorum.
Saçınıza iki yüz milyon tane negatif iyon gönderiyor. Üretiyor bunun içinde ve sizin saçınıza gönderiyor. Ne oluyor? Saçınızdaki pozitif yüklülerle bunun içinden gelen negatif yüklüler birleştiği zaman saçınızın kabarmasını engelliyor. Statik, en, e, statik elektriği yok ediyor ve aynı şekilde saçınıza düzgün ve e, kökten saç ucunuza kadar hacim veriyor arkadaşlar. Canlılık katıyor. Bu gerçekten çok efsane bir özellik. Biz bunu denedik. Harbiden de işe yarıyor. Böyle normal kurutma saç makinesiyle yaptığımıza göre böyle saç hiç kabarmıyor. Düşük yani. Biz çok beğendik. Bizim işimize yaradı. Son bir iki şey kaldı arkadaşlar. Bu ürünün sıcaklık kontrolü var. Yani saç derinize zarar vermez, saçınıza zarar vermez. Siz bunu diyelim ki sıcağa aldınız. Bu şekilde sıcağa aldınız ya. Bu her zaman belli bir sıcaklığı kontrol ediyor ve sizin saç derinize zarar vermiyor arkadaşlar. Kısacası şimdi performansına geçmeden önce toparlayacak olursam çok çabuk kurutma özelliği, güvenlik önlemleri, e, sessiz çalışması, performansı, iki yüz milyon negatif iyon üreterek saçınızdaki elektriği nötralize etmesi gibi sebeplerden dolayı bence ürün on üzerinden dokuz eder. O bir puanı nereden kırdım? E, seyahatlere gideceğiniz zaman yanınızda e, yer kaplar. Bir de şöyle bir şey var. Hani kablonuzu tutmak için böyle bir aparat eklemişler. Bu bir avantaj. Ama ürün katlanır olsaydı bence daha güzel olurdu. O yüzden on üzerinden dokuz verdim. Hatta şu jelatini de sökeyim. Bu üç renkte geliyor arkadaşlar. Beyaz, e, siyaha yakın bir renk var. Antrasit mi ne artık bilmiyorum. Bir de bu mor renk. Yani çok güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Sessiz çalışması, e, negatif iyon üretmesi, hızlı kurutması, yüksek motor performansı bence takdire şayan bir ürün. E, tabii seyahatlerinizde de şöyle gördüğünüz gibi e, internette ölçüleri var. İşte gramajına kadar her şeyi yazıyor. Şimdi gelin beş metre uzaktan e, cihazımızın e, rüzgar gücünü sizlere gösterelim. Bakın şu anda beş metre uzaktayız. Birinci kademeye alıyorum. Perdeyi görüyorsunuz nasıl sallanıyor. Şimdi ikinci kademeye alıyorum. Şimdi de aynı ürün, aynı performansı diğer markayla deniyorum. bire aldım. Kıpırdama bile yok, görüyorsunuz. ikiye alıyorum.
İkiye aldığımda da birazcık alt kısmı sallandırdı gördüğünüz gibi. Yani rüzgar gücüyle de e, bunun tabi rüzgar gücünün hızı falan da yazıyor işte altmış e, bilmem elli yedi M S mi, e, altmış iki M S miydi neydi? Teknik bilgiler olduğu için ben tam hakim değilim ama zaten her şeyi anlatıyor olay. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Emeğe saygı için beğenip yorum yazmayı unutmayın lütfen. Kafanıza takılan soruları da yorum, yorumlara yazarsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.